Evet, analizlerimize kaldığımız yerden Sabancı Holding'le yani namı diğer Sahol'le devam ediyoruz. En son yirmi bir Eylül iki bin yirmi dörtte analizini yapmıştım. Uzunca bir süre olmuş analizini yapmayalı, değerlendirmeyeli tekrardan son durumunu. En son o gün incelediğimizde yüz liraydı. Oradan beridir yüz lira direncini kıramadı. Yani daha yukarılara bir beklenti var insanlarda. Aynı Koç Holding'de olduğu gibi yüz elli iki yüz lira gitmesi bekleniyor. Şu anda da yetmiş yedi liralarda kapatmış. Ara sıra tekrardan bir yetmiş liraya düşse de yüz liraya çıkmış. Gene aynı seviyelerde gibi. Takip eden varsa bir acaba e, Sabancı bunu e, devredecek mi? Carrefour'u devredecek mi? İşte buradan çıkacak mı Sahol'den falan. Bunun e, şeylerini, haberleri çıkmıştı. Bunun etkisi var mı yok mu bilemiyoruz ama çünkü söylentilerle, gerçekleşmeyen şeylerle işlem yapılmaz. Çünkü bir söylenti çıktıysa bu söylenti artık ona göre çok önceden pozisyonu, pozisyonlanılmıştır. Yani o yüzden kendi kararınızı kendiniz verin. Kimsenin lafıyla yatırım tavsiyesi olarak algılayıp işlem yapmayın. Şöyle bir bakalım temeline. yüz elli bir lira zaten defter değeri bak. Defter değerinin altında yarı fiyatına iki milyar sermayesi var. bir milyar neredeyse sermayesinin yarısı kadar, yarısından biraz fazla zararı var. Yani sermayesi kadar bile değil. Öz sermayesi üç yüz on yedi milyar. Piyasa değeri de dolar bazlı baktığımızda neredeyse dört milyar dolara geliyor. Yani bu şirket için bu gerçekten komik bir durum. Yani buna şunu diyen olabilir. Derler ki bu fırsat, daha da düşerse alırım, toplarım. Kimisi de der ki aa yok bu, bu fiyatlarda alınmaz ya da varsa elinde satar. O kişinin kendi bileceği iş. Her e, iki şey de doğru çıkabilir. Ya net bir şey söyle, onu da bilemiyorsan kim biliyor ki onun ne olacağını, fırsat olup olmadığını. Ha. Kimisi dediğim gibi de, e, bakar buna, der ki yetmiş yedi lira, daha da aşağılara gelirse mesela yirmi aylığa gelmiş, der ki elli aylığa gelsin ya da biraz daha ölü fiyatlara gelsin, o zaman toplarım vesaire. Kimisi de der ki buradan elimde var satarım zararına der. Kimisi hiç girmez gibi gibi. Zaten yüz liraları şurayı güzel direnç yapmış. Burayı hemen hemen kırabileceğini e, kısa vadede düşünmüyorum. Çünkü yüz on lirayı bir, iki, üç kere denemiş. Şu aradaki ufak denemeleri de hatta yüz liraları saymıyorum bile diyecektim ama bak yüz lirayı bile kaç ne zamandır bak. iki Mayıs iki bin yirmi dört bir buçuk sene olmuş. Yani şurada bir altı, yedi, sekiz ay daha gitse iki sene olacak. iki senedir yüz lirayı kıramamış olacak. Şimdi o yüzden aşağıda ne var mesela? yirmi elli aylığı takip edebiliriz. Hatta elli aylığı takip etmeden önce şu var, yetmiş bir lira. Burayı kırarsa işte aşağı doğru derinleşebilir düşüş. Şöyle haftalıktan bakalım.
Bak burada haftalıkta neredeyse iki yüz haftalığa gelmiş. Günlükte zaten iki yüz haftalığın da altına gitmiş. Şöyle bir şey yaparsak. Aynen iki yüz haftalık ortalama yani altmış altı, altmış altı liralara kadar gelme potansiyeli var. Yukarıda da tabii yüz liralar şu anda direnç olsa da yüz yüz on. Hatta şöyle söyleyeyim yüz lira, yüz lira diyorum ama yüzün üzerinde A yüz ona gitti diye hemen ya da yüzü biraz geçse yüz on, yüz on bir, yüz on iki ya da yüz on beş olur. Oradan gelir. yüz liralar direnç. Şu anda aşağıda altmış altı lira. Dolar bazlı bakacağız. Yukarıda da ne görülebilir kısa vadede? Şöyle bir düşen trendi var. Yukarıda da doksan beş lira, hatta yüz lira bir de şey hatırıyla yuvarlak hesap, yani e, psikolojik e, hedef olarak yüz lira diyelim. doksan beş demeyelim de küsuratları pek sevmem çünkü. yüz lira bir direnci var. Bak çünkü şurada güzel bir aslında çanak yapabilirmiş ama müsaade edilmemiş. Ama şu var mesela şuralarda veren yüz onlarda, yüzlerde, seksenlerde ya da doksanlarda pardon yüz on, yüz, doksanlarda yani şuradaki diplere kadar şunları artık silebilirim. Yani şuradaki diplere kadar muhtemelen veren verdi malı. Hatta şurada zaten boşluklu açması şurada verdiler hatta yüz liralarda şuradaki ortalamanın orada. Buradan verdiler. Şurada yetmişte aldılar. Tekrar yüzde verdiler. Burada tekrar yetmişte. Şimdi sen bunun aynısını yapacağını düşünürsün. Aa bir daha gel- gelecekler burada deyip alırsın, daha aşağı gelir. altmış altılara gelir. Sen burada gelmez altmış altıya gelir dersin. Yukarı bir tepki yapar. Ama oraya da hemen çok bir tepki yapamaz. Direkt buradaki doksan beş doksanlara bak şuradaki seksenlere bir tepki olur. Ya da şuradaki tep-, e, tepeye kadar bir seksen beşlere kadar gelir. Şurası kırmaya çalışır yani seksenlere kadar. seksen üç, seksen beş buralara kadar bir tepki gelir burada. Çünkü şuradaki dipler bak kırılmış. Şuradaki dipler de tutmamış. Şimdi şurada yetmiş bir var. yetmiş biri kırarsa onun altında altmış altılara yolculuk gözüküyor. Bakalım haftalıkta bir daha. Ha, bir de şuna şöyle de denilebilir. Ya öyle diyorsun da yüz elli liraya gidebilir. Defter değeri olan hisse var bak yüz lira. Burada böyle bir zaman yer. Ha, bunu bekler misin? Olur mu? Onu zaman gösterir. O da zaten ne olur? Böyle bir şey de gerçekleşirse umarım gerçekleşir. Kimsenin zarar etmesini istemem. Bu arada kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım.
Bakalım. Aa, ne tesadüf ya. Aa, tesadüfün böylesi ha. yüz elli lira. Aa, defter değerine geldi. Aa, bak Allah'ın işine. Değil mi? Ona göre ayarlıyorlar. Yani yüz elli olmaz, yüz kırk tam şeyini bilemeyiz ama burada zaman yiyecektir. Bak bu ne zamandan beri dediğim gibi Mayıs iki bin yirmi iki sene olacak. Belki sen diyorsun ki şurası sol omuz, baş, sağ omuz. Burada ne olacak? Şöyle de gidebilir. Şuralara gelir. Buradan şu şekil gidip öyle gidebilir. Gidebilir, edebilir diyorsun. E, varsa yarın ne olacağını söyleyen şunda yetmişten düşmeyeceğini söyleyen. Bak şimdi şuradan bir aylığı alalım. Daha önceki seviyelerimiz. Bak ne oldu? Herkes ne bekliyor? Hep diyorum ya, beklentinize şartlanmayın. Yani beklentinizin yönünde bak şöyle uzun vadede buraya gidecek. dokuz buçuk dolarlara, on dolarlara değil mi? Neden? Çünkü zaten şurası ne? iki bin on yedi iki bin on sekiz bak bu tepeye geldi diyoruz. iki bin on yedi iki bin on sekiz tepesine geldi. Sol omuz, baş. Burada bir daha oyalanacak. Evet, oyalanacaktır belki ama şu tepelerden, şu bir ikili tepeden şunu anlıyoruz. Bak burayı, burası biz yukarı gidecek derken yeni bir buraya tepe yapmış, zirve yapmış. Yani bunun nefesi burada kesilmiş. Buradan ötesi yok. Gidecekse de zaten bir sonraki hedefi şurası olur da ne zaman olur daha bak. Burada işi bitmemiş bunun. Bak. Yapacaksa aynı T L bazlı grafiğe benziyor ama bak şuradaki dipte aşağı gidiyor. Bak şu, tam şuradaki dipte, hatta onu geçtim. Bak şuradaki dipleri kırmış. Artık ne var? Bu şuradaki diplerin tutmasına bakacağız. bir yetmiş iki, bir dolar yetmiş iki sent. Burayı kırmasın. bir dolar yetmiş iki sent ne kadar şu anda? kırk iki lira de dolar. yetmiş iki lira. Ya. Aynı şekilde buradan bir direnç. Bu yeni tepemiz olmuş bizim. Bak. iki yetmiş iki. Yani şuradaki tepelere göre iki yetmiş iki hemen gitmez. yüz on dört, yüz on beş. Muhtemelen buradan yeni bir trend yapacak. Şöyle düşen trend. Ama olur mu? Burada sol omuz, baş, baş, sağ omuz bir şeyler yapacak. Bakalım. Yani şuradan beridir. Bak Haziran iki bin yirmi üçten beri En son dibi burada görmüş. iki sene olmuş. iki buçuk seneye gidiyor. Burayı kırmasın son dip. Burayı kırarsa işin rengi değişir. Nasıl değişir? Fiyat daha da mı kötüye gider? Daha kötüye git, gitmese bile, çok fazla düşecek yeri kalmasa bile zaman yer anlamına gelir. Uzatır işleri. Çünkü baksana bak şurada iki bin yirmi asıl burada başlamış. bir, iki. Bak ne güzel trendi varmış. Bak gördün mü? Bu trendi kırmış. Şunun altına girmiş. Buraya kümelenmiş. Şuraya kümelenmiş bunlar. O yüzden bak burası da nereye geliyor zaten? Şu düşen trendi kırsam bile, bak düşen trendimiz olmasa bile düşen trendi boş ver diyelim. Bak buradaki an, e, ana trendinin desteği direnç olmuş. Yani bu da ne yapıyor? iki yetmiş iki. Yani burada yüz ellilerin üzerine, hatta zaten yüz elli ya defter değeri, eğer çok çok uzun zaman yerse, bu zararda giderse, bu yüz elli, burada defterde yüz elli de olsa zaten artacaktır defter değeri ama defter değeri yüz elli de olsa onun bir yüzde elli daha, yüzde yirmi beş, yüzde elli daha üstüne gider zaten. Çünkü bak ne zamandan geliyor bu? yirmi altı Eylül iki bin yirmi iki, üç sene olmuş. üç senelik destek kırılmış. Hani sen buraya gidecek diyorsun ya, buradan böyle gelecek, iki bin on sekize geldi yavaş yavaş işte. Bu şekilde yükselerek olmuyor. Yani ileride ne olur? üç senelik dirence tekrar gelir. Eğer tam üç yüz altmış derece değişirse her şey bak. Buradaki beş dolarlar, yani bu da ne? iki bin on dört tepesine gelir. Bu sefer burada yaptığını gene burada yapar. Yani. Çünkü tam nerede kaçacağını bilemezsin. Senin hedefin şu tepeler olur. Ben hep en sondakinden bir önce ee, ne olur diye yani iş, hedef koymayı daha çok severim. Yani en zirvedir bir altı. Çünkü tam zirveye götürmeyebilirler, et, olmayabilir. O yüzden takip etmekte fayda var. Evet, benim Sabancı Holding ile ilgili diyeceklerim bunlar. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.